Merhaba arkadaşlar. Sabah saat sekiz kırkta başlayan e, yolculuğumuz on dört kırkta sonlandı. Şu anda altı saatlik bir tren yolculuğuyla e, Buhara'ya geldik. Özbekistan'ın güneybatısında Semerkant'a yaklaşık iki yüz elli kilometre uzaklıktaki Buhara'dayız. Değişik şekilde yazılıyor. İngilizcesi farklı. Kendi dilleri farklı. Bukhara şeklinde yazmışlar istasyona. Orta Asya'nın en eski şehirlerinden bir tanesi burası. iki bin beş yüz ile beş bin yıl arasındaki köklü bir tarihe sahip. Şimdi bir istasyona gidelim. Hive'ye bilet bulamadım. Ee, internetten dolmuştu tamamen. İlk önce o bileti yoklayayım bir. Şu görmüş olduğunuz tren de e, hızlı tren. Onun fiyatı pahalı tabi. Ee, ben bununla aşağı yukarı on dokuz dolara geldim. Şimdi istasyonun karşısındayım. Ee, otuz sekiz derece sıcaklık var. Ee, buradan gideceğim yer on beş kilometre mesafede. iki yüz bin son fiyat çekiyor bana. Yandex Go'da fiyat otuz bir bin beş yüz. on katı neredeyse. Ulan biz aptal mıyız? Ee, Yandex Go e, şey diyorlar. Yok bilmem ne diyorlar. E, kardeşim Yandex Go e, müşteri için e, o, müşteri odaklı yani. Hadi otuz bir bin değil de yani elli, elli, elli bin çek. elli bin fiyat çek. iki yüz bin ne demek ya? Ara sokaklarda bir yerde hostele geldim. Şu Medine Mehriban. E, Faslı ve Suriyeli iki tane genç kızla ortaklaşa paylaştık. E, Yandex Go'dan e, taksiye sipariş vermiştim. Daha doğrusu gelecekti, iptal etti. E, otuz bir bin soma. E, bu taksici de bize iki yüz bin somdan kapı açtı. Sonra baktı ortada kalınca otuz bin somdan kızlarla beraber bölüştük. Onar bin som verdim. Ben on bin verdim. Onlar da on bin verdi. Ve hostelimize geldik ve <laughs> şu an kaldığım yer çok alakasız bir yer ama bakalım inşallah iyi çıkar. Şimdi böyle bir guest house'ta kalıyorum. Ailenin yanı. Odam da şu şekilde, tek kişilik. Burası on dolar bir gece. Vergisi dahil. İçeride tuvaleti var. Şimdi göstermiyorum onu. Gayet güzel. Klima çalışıyor. Şimdi dolaşmaya çıkacağım. Biraz dinlendim ve duş aldım. Şimdi haydi yemek ve gezme. Hadi bakalım. Ayağımın tozuyla kendimi sokaklara attım. Sıcak bir rüzgar çarpıyor suratımıza. Dar sokaklar böyle. Minar Medrese diye bir yermiş burası. Şuradan gölgeden çekelim.
Sovuq suvlar bor.
Selamünaleyküm. on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş. Hemen buraya da biliyorsunuz, gördüğünüz gibi çay çorba içilecek yer yapmışlar. İşi biliyorlar. bin dokuz yüz yedilerden kalmaymış bu kubbeler. Gayet güzel. Böyle eski eşyalar satılan yer yapmışlar böyle. Ne ararsan var. Dürbün var, şey var. Bir de buradan çekelim. Bunlar da tur yapıyorlar. Tur, hem rehberlik hem taşıma işi yapıyorlar. Sokaklar bu şekilde. Şimdilik sanki okul mu burası? Okul gibi gözüküyor. Bu şehirde UNESCO, UNESCO miras listesinde yüz tane eser varmış. Biraz Fas'ı andırdı bana. Fas'ta da bazı sokaklar böyleydi.
Şimdi yemek yemeye bir yer baktım. Google haritalardan ilerliyoruz. Gayet iyi çalışıyor şimdilik. Ama aşırı bir sıcak var yine. Diyeceksin ki ya kardeşim ne soğuğa geliyorsun ne sıcağa geliyorsun. E ne yapalım, insanoğlu da böyle bir şey işte. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir buçuk porsiyon ee, Özbek mantısı, bir beş yüz mililitre kola, ee, bir de bayağı büyükçe bir salataya ee, iki yüz yetmiş lira verdim. seksen bin som. Ay ay, buralarda leş gibi arkadaş ya. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Ah. Sokaklar çok bakımsız ya. Felaket. Kum içerisinde etraf. Şimdi ikinci noktamıza gidiyoruz. Güneş birazcık şiddetini azalttı. Uluğbek Medresesi'ne geldim. Şimdi güneş geliyor. Ters açıdan alayım bir de. Kapanmış herhalde. Ya da giriş ücretli. bin dört yüz yirmi yılında yapılmış. Dışı e, çiniliymiş. Yivli bir kubbesi varmış. Ondan sonra vitraylı camları ve içinde de mezarlar varmış. İçine girdim. Hemen medrese yakınında, hemen bitişiği zaten. Böyle kafeler, hediyelik eşya satılacak yerler. Kapalı çarşı gibi bir yer var. Oraya girmiyorum. Medresenin bir parçası burası da. Yoğun bir turist akını var. Geldiğim trenden de nereden baksan yirmi yirmi beş vagon vardı. Hepsi turisti. Semerkant ve Buhara'ya aşırı bir yoğunluk var. Buhara'nın çarşısı gibi bir yer ya da Old Town olabilir.
Şu an bakım çalışması var. Aşağı yukarı medreselerin hepsi birbirine benziyor ya. Bu görmüş olduğunuz kule de Kalan Minaret'teymiş. İsmi milattan sonra bin yüz yirmi yedi yılında inşa edilmiş. Orta çağdan kalma kırk sekiz metre yüksekliğindeymiş. Gözetleme kulesi ve minareymiş. Az önce de göstermiştim zaten burayı. Kalon Camii'siymiş burası da. Bunda foto çekmek beş bin gaymeymiş. Burası da Ark Kalesi'ymiş. Kalıntılar var. Bu kale beşinci yüzyılda yapılmış. Törene denk geldim. Herhalde bağımsızlık töreni gibi bir şey herhalde. Kale açıksa çıkalım. Şimdi arkadaşlar, siz bu çektiklerimi, hani derler ya, siz benim çektiğimi nereden bilirsiniz diye. Biz şimdi burada bir sürü eziyet çekiyoruz. otuz sekiz kırk derece sıcaklıkta. Ee, siz sadece bir dakika iki dakika içerisinde e, bunu şey yapıyorsunuz. Seyrediyorsunuz ve tüketiyorsunuz. İzleyen arkadaşlarımız yüzde doksan neredeyse e, şey yapıyorlar. E, hiç abone olmadan izliyorlar, beğenmiyorlar. En azından bir etkileşim için yazı yazmakta fayda var. E, algoritma dediğimiz bir olay var YouTube'da. Onlar ortaya çıkacak. Videolarımız belki zamanla daha fazla izlenecek. Yani sizden ücret istemiyoruz. Sadece beğenme tuşuna basın. Ee, yorum yapın. İstediklerimiz bunlar yani. Bukhara Tower'a çıkıyorum şu anda.
Yani otuz beş ile kırk metre arasındaymış. O ayağım, ayaklarım şey oldu. Gerçi dün yüz metrelik şeye çıkmıştık ama burada bir acayip oldu. Ay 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 ay. Lan sallanıyor da. Nasıl yapmışlar bunu arkadaş ya? Ark Kalesi. Kaleye çıkmaya gerek yok. Bir yerden işte her yeri görmüş olacağız. Fotoğraf da çekeceğiz. Altını saç mı yapmışlar, ne yapmışlarsa bombe vermiş bir garip yer. Oy oy oy. Başım döndü ya. Kuş seslerine baksanıza. Allah Allah. Seslere bak. Güneşin batışına baksanıza. Harika. Buradan güneşin batışı ve doğuşu acayip izlenir ha. Buradan Ankara iki bin altı yüz yetmiş dokuz kilometreymiş. Budapeşte üç bin iki yüz, Washington on bin kilometreymiş. Sese bakar mısınız ya? Allah Allah. Nasıl bir şey bu ya? Buranın ismi Bala House Moscow. Yani bir nevi de Cuma Camii olarak adlandırılıyormuş. bin yedi yüz on iki yılında inşa edilmiş. yirmi tane ahşap sütun bulunuyormuş. Sütunlar, e, ahşap sütunlar havuza yansıdığı zaman aşağı yukarı iki katına çıkıyormuş sayısı. Gece de bu şekilde gözüküyor. Hava serinledi ve ılık bir rüzgar esiyor şu anda, çok güzel.
Yarimtasini xatmi qilishi mumkin.
Bizim kapalı çarşı benzeri bir şey. Ama tabii bizimki gibi olamaz. Vay. Vay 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 vay, ortama bak ya. Ortam yıkılıyor ya. Millet alemlere akmış ya.